Evet sevgili seyirciler, bu hafta haftanın egzersiz köşesinde Eda Hocam'la beraber sizinle biraz da sağlık sorunlarından bahsederek egzersizler yapmaya çalışacağız. Bel omurlarının arasında bulunan sinir sıkışmasından kaynaklanan ve kalça bölgesinde ve ayaklarda karıncalanma ve ağrı hissiyle oluşan bel fıtığını önüne geçebilmek için bel kaslarınızı çok kuvvetli tutmanız gerekli. Bel kaslarının en büyük özelliği çok çabuk zayıflayan ve çok çabuk kuvvetlenen kas grupları olduğu için sürekli kuvvetli tutmak zorundayız. Kısaca bir köprü hareketiyle başlayalım. Hocam az önce gösterdi. Nefes alıyorum. Nefes verirken yavaşça omurlarımı tek tek yukarı kaldırıyorum ve kalçamı sıkıyorum. Nefes alıyorum, tekrar yavaş ve kontrollü bir şekilde aşağı doğru indiriyorum. Tekrar hocam iki tekrar daha nefes aldım. Yavaşça nefes veriyorum. Evet, kontrollü bir şekilde yaptığım bu hareketle kalçamı ve belimi mümkün olduğunca çok sıkıyorum ve sertliğini hissediyorum. Nefes verdim, kaldırdım. Yavaşça nefes alıyorum. Evet, şimdi özellikle arka deri grubundaki gerginliğin önüne geçebilmek ve bu arka derilerimizdeki sıkılığı gevşetmek için yaptığımız hamstring stretching'i gösteriyoruz. Ayağımızı düz veya atıyorum bükülü şekilde yapabiliriz. Ayağımızı uzatıyoruz. Yavaşça dirseklerimi yana açtım ve diğer ayağımı yavaşça uzatırken sol ayağımı kendime doğru çekiyorum. Evet, harika. Evet, eğer ağrınız şiddetliyse diziniz bükülü. Eğer ağrı noktanızda bir yumuşama varsa ve his zayıfsa dizinizi düzgün şekilde çalışabilirsiniz. Şimdi dizlerimi yine büküyorum. Aynen, iki ayağım birden. Kafamı yavaşça kaldırıyorum, çekiyorum. Harika. Hop. Açılıyorum. Tekrardan. Bir tekrar daha yapıyorum. Dizlerimi karnıma doğru çekerken tamamen sırt kamburum üzerinde hareket etmeye özen gösteriyorum. Ve yavaşça bırakıyorum. Ellerimi arkaya doğru götürüyorum. Harika. Hocam yavaşça yüzüstü pozisyona dönüyoruz. Şimdi çapraz kol, çapraz bacak dediğimiz hareketi yapacağız. Çok basic. Karın kası duvarınızı yere doğru yaslıyorsunuz. Elleri ileri doğru uzatıyoruz. Ayak parmak uçlarınız karşıya doğru uzatılmış vaziyette. Nefes alıyorum. Yavaş bir şekilde sağ kolumu kaldırırken sol bacağımı yavaşça yukarı doğru kaldırıyorum. Evet. Burada bel kaslarınıza konsantre olun. Yavaşça değiştiriyorum. Diğer el ve diğer bacak. Kalçanızı sıkarken bel omurlarınızın da etrafını saran kasların gerildiğini hissetmeye çalışın. Nefes aldım. Çapraz olarak. Aynen, mükemmel. Nefes alıyorum. Tekrar çapraz olarak. Çok iyi hocam. Son iki tekrar. Evet, sol el sağ bacak. Sağ el sol bacak. Evet, yavaşça bırakıyorum. Dizlerimin üstündeyim. Bir cat cow, yani bir kedi deve sırtı hareketini yapalım. Nefes alıyoruz. Ellerimizin üstündeyiz. Harika. Sırtım düz. Kafam geride. Nefes alıyorum. Yavaşça nefes veriyorum ve karnımı içeri doğru çekerken kafamı içeri doğru saklıyorum. Mükemmel. Tekrar eski pozisyonuma geliyorum. Bu pozisyonda belimin düz olmasına çok önem veriyorum. Tekrar kafamı içeri doğru saklarken sırtımı hafiften kamburlaştırıyorum. Nefes alıyorum. Mükemmel. Nefes veriyorum. Karnımı içeri çekiyorum. Harika. Son. Nefes aldım.
Hop, nefes veriyorum. Harika. Şimdi bu pozisyondayken yavaşça artık bir bel stretching'ine geçebiliriz. Arkaya doğru gidiyorum. Ellerimi uzattım ve mümkün olduğunca çok ellerimi uzatmaya çalışıyorum ve nefes veriyorum. Bu stretchingle bütün bel omurlarınız özellikle sırtınıza kadar olan kısma doğru geriliyor. Yavaşça ellerimi sabit tutuyorum. Öne doğru geliyorum. Evet, yavaşça kafamı kaldırırken kalçamı öne doğru düşürüyorum. Mükemmelsiniz hocam. Süper. Harika, nefes veriyorum. Yavaşça arkaya doğru geliyorum. Tekrardan sırt kaslarımı geriyorum. Harika. Mükemmel. Tekrar öne doğru son. Harika. Süper. Evet hocam, şimdi son hareketimiz. Yavaşça oturuyorum. Özellikle sağ ayağım önde, sol ayağım arkada. Evet. Bel fıtığını zorlayan en önemli kaslardan bir tanesi de kasık bölgesindeki kaslarım. Ayağımı mümkün olduğunca açıyorum. Sol elim kalçamda, yavaşça bastırıyorum ve kalçamı geriyorum. Evet. Aynen. İliopsoas dediğimiz bu kasın gerginliği bel fıtığını inanılmaz derecede zorlamakta. Bu yapacağınız hareketi 10 tekrardan gün içerisinde tekrarlamanız bel çevresinin etrafını saran kaslarınızın rahatlamasına ve fıtığınızın biraz daha hafiflemesine sebep olmakta. Evet. Evet, harika. Yavaşça bitiriyorum. Evet hocam, kalkıyoruz. Bu haftada boyun sağlığı ve bel fıtığı ile ilgili egzersizlerimize önem verdik. Lütfen bu hareketleri ihmal etmeyin. Ağrılarınızın geçtiği noktada lütfen hareketleri yapmaya devam edin. Çünkü ağrının geçmesi sizi yanıltmasın. Tekrardan oluşabilecek bir ağrının başlangıcı olabilir. Bu hareketleri 3'er setten 10 tekrarla başlayıp 30 tekrara kadar devam edin. Ve haftaya da bizi izlemeye lütfen devam edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.